Hepinize merhaba arkadaşlar. Oyun kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Taha. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta kutu açılımı yapıyoruz arkadaşlar. Brawl Stars kutu açılımı ve Ragnar V hesabındayız şu an. Brawl Pass'te 21 tane kutum var arkadaşlar. Şöyle başlayalım. Şuradan 2 mega kutumuz var arkadaşlar. 20'ye kadar biriktirdik. Kutu açılımı yapmak istedim. Güzel bir video olacağını düşünüyorum. Bu arada yeni karakteri de denemedim arkadaşlar. Bu videoda en sonunda falan yeni karakteri de bir hemen bir 15-20 saniyeliğine deneriz şunu. Hiç daha denemedim. Hiç oynamadım yani daha doğrusu. Videoya geçmeden önce bu arada kanalıma abone değilseniz aşağıdan kanala abone olup videoya like atıp bir de bildirimleri açarsanız gerçekten çok sevinirim. O yüzden bunları yapmayı unutmayın. Neyse direkt videoya geçelim biz arkadaşlar. Büyük kutudan şöyle başlayalım. Kutularımızı açmaya başlayalım. Bu video 15 like gelirse bu tarz videoların devamı gelecektir. Like atmayı unutmayın. Şu an büyük kutumu açtım ve Ragnar V hesabındayım. Dediğim gibi yedek hesaplarımdan birindeyim. 2 mega kutumuz var Brawl Pass'te. İnşallah karakter çıkar. Çıkabilir yani karakter. 2 mega kutumuz var çünkü kesin çıkar bu arada. 10 elmasımızı da aldık. Şuradan bir büyük kutumuz var. Arkadaşlar abone olun bu arada. Yakında 6500 abone olacağız. 20 abone falan kaldı. Siz de abone olursanız sevinirim. Destek olmuş olursunuz hem. O yüzden şu ücretsiz bu arada abone olmak yani haberiniz olsun. Büyük kutunun içinden bonus veriyor. 200 jeton katlayıcı veriyor. Şuradan savaş kutusuna geçelim arkadaşlar hemen hızlıca. Bakalım 13 altın. Jackie'ye 4 güç puanı. Brock'a 10 güç puanı çıkıyor. Şuradan bir büyük kutu daha geliyor. Açalım büyük kutumuzu. 51 altın. El Primo'ya 11 güç puanı. Rico'ya 12 güç puanı. Colt'a 20 güç puanı. Güzel. Güzel mega kutuya yaklaştık bu arada. Evet. Heyecanlı kısmı geliyor şu an. Mega kutuya yaklaştık. 50 altını aldık buradan. Şuradan büyük kutuyu açalım. 63 altın. Abi karakter versene hani artık. Neyse mega kutuya geldik arkadaşlar. Mega kutuya yaklaştık. Evet. Vallahi mega kutuya yaklaştık. Aha karakter. Allah. Lan ciddi olamazsın. Grom çıktı. Savaş kutusunun içinden Grom çıkıyor. Oğlum oha. Şu an arkadaşlar savaş kutusunun içinden Grom çıkıyor. Mükemmel. Cidden inanamıyorum şu an. Bu arada Grom'u da oynayacağız arkadaşlar. Grom çıktı. Savaş kutusunun içinden Grom çıkıyor. Hayırlı işler yani. Savaş kutusunun içinden de Grom çıkmayan da ne bileyim karakter çıksın dedik. Grom çıktı. Mükemmel arkadaşlar. Mükemmel arkadaşlar. Mükemmel. Gerçekten güzel oldu bu arada. Bu kutu açılımı mükemmel oldu. Mega kutunun içinde 6 yazıyor. 158 altın. Jesse'ye 8 güç puanı. Bull'a 12 güç puanı. Brock'a 22 güç puanı. El Primo'ya 36 güç puanı. Rosa'ya 50 güç puanı çıkıyor. Ve yanıp sönüyor. Şimdi tıkladık ve Tara çıktı. Tara çıktı abi. Şu an mükemmel gidiyoruz gerçekten. İki tane gizemli savaşçı çıkardık. Biri Grom, biri Tara. Şu an bayağı iyi gidiyoruz. İki karakter çıktı. Mükemmel. Gerçekten mükemmel. İki karakter birlikte. Oğlum arkadaşlar like atın.
Bunun için bir like bir abone olursunuz bence ya. Bir like atın bir de abone olun. Bunun için yaparsınız yani. Savaş kutusunun içinden Grom çıkardık arkadaşlar. Aha geliyor. Aha. Savaş kutusunun içinden bir tane daha geliyor. Ananı babanı yiyeyim. Oğlum ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor lan? Savaş kutusunun içinden şu an var ya. Deli gibi bir Grom çıkardık, bir Lou çıkardık. Ana dur bakayım, o savaş kutusunun içinden mi çıktı en sondaki? Ha, büyük kutudan çıkmış arkadaşlar o. Büyük kutunun içinden de şey çıktı. Kromatik Lou çıktı. Savaş kutumu tekrar açıyorum. Şu an 3 adet karakter çıkardık. Neyse devam edelim. Daha kutumuz var bu arada. Evet şurada. Hatta kupa yolunda da kutumuz vardı. Yani lütfen bakın videoyu buraya kadar izleyip like atmadıysanız aşağıdan bir like'ınızı bekliyorum. 50 güç puanı var. Bunu da Grom'a verelim arkadaşlar. Grom'u yükseltelim. Şurada büyük kutumuz var. Büyük kutumuzu açalım kupa yolundakinde. Aha geliyor. Bir tane daha geldi. 4 oldu. 4 oldu arkadaşlar. Penny de çıkardık. Süper Ender Savaşçı da yeni savaşçımızı da çıkardık. 4 karakter oldu. 4 dakikada 4 karakter çıkardık şu an. 50 altınımızı da alalım. Paramızı da aldık. Tekrardan kutulara döndüm. Şu an 1 megam daha var. Şöyle büyük kutumdan devam ediyorum arkadaşlar hızlı bir şekilde. 56 altın, Nita'ya 9 güç puanı, Rosa'ya 10 güç puanı. Şu an deli gibi karakter çıkıyor. 4 tane karakter çıkardık. İnanılmaz yani. Vallahi inanılmaz. Neyse kutu açılımlarının devamı gelsin arkadaşlar. Yorumlara yazın. Gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Sıkıntı yok. Her istediğiniz zaman kutu açılımı yaparız. Çünkü çok şanslıyım arkadaşlar. Çok iyi şeyler çıkıyor. Gerçekten. Bu arada yorumlara en güzel yorum yapan arkadaşlar başa sabitliyorum. Haberiniz olsun. Büyük kutu açtık. Büyük kutuyu da bastık arkadaşlar. 85 altın. Daryl 14 güç puanı. Lou'ya 16 güç puanı. Şöyle güç puanları çıkıyor. Şuradan 50 altın alalım. Direkt 50 altın aldık. Şu an arkadaşlar büyük kutu ve mega kutu var. Büyük kutuyu açtım. Aha geldi. Bir tane daha geldi. Vallahi bir tane daha geldi. Bir tane daha geldi. 5 oldu. 5. dakikada 5 tane karakter. Mükemmel. Süper Ender de bitti. Şu an 5 tane karakter çıkardık. Bir megam kaldı. Megamı da açıyorum. Like attıysanız. Şimdi arkadaşlar videonun yarısına geldik. Videonun yarısına geldik. Bu son kutumuz. Eğer kanala abone değilseniz aşağıdan kanala abone olup video like atıp bildirimleri açarsanız gerçekten bana destek vermiş olursunuz. Bunları yapanların hepsinin alnından öpüyorum arkadaşlar. Hepinizi de seviyorum. Mega kutuya tıkladım. 5 yazdı. Ulan heyecanlı heyecanlı ne güzel mega kutu açıyoruz burada. Neyse ki bonus olarak 200 jeton katlayıcı veriyor bize. Güzel. Şimdi buradan dükkana geçelim. Dükkanda neler varmış şöyle bakalım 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 bakalım. Şurada El Primo'nun aksesuarı varmış. Onu aldım arkadaşlar. Neymiş bu? Göktaşı kuşu. El Primo'nun en yakındaki düşmanı hedef alan küçük bir göktaşı çağırır. Bu göktaşı 2000 hasar verir. Duvarları yıkar. Güzel bir aksesuarmış. Güzel. İdare eder. Başka burada alabileceğimiz bir şey yok. Savaşçılara döndüğüm zaman Şimdi arkadaşlar şöyle El Primo'ya bir aksesuar aldık. Aşık El Primo var bu arada. Güzel bir kostüm. Neyse. Şimdi bizim yeni karakterlerimizi gösteriyorum. Birinci karakterimiz hemen şöyle Penny Süper Ender. İkinci karakterimiz Carly Süper Ender. Üçüncü karakterimiz Destansı Grom. Şöyle hatta yükseltelim. 2 seviye, 3 seviye yaptık bunu da. Daha sonra dördüncü karakterimiz Tara. Son karakterimiz arkadaşlar Lou oldu. Tam 5 tane karakter çıkardık bu videoda. Gerçekten mükemmel oldu arkadaşlar. Bu videoyu arkadaşlarınıza paylaşabilirsiniz. Onlar da izlesin. Yani bu video gerçekten güzel oldu arkadaşlar. 5 tane karakter çıkardık 20 kutunun içinden. O yüzden bir like'ınızı, bence bir like hak ediyorum ya. Vallahi bir like hak ediyorum. Şu savaşçılara girelim arkadaşlar. En aşağıda eve yeni karakteri de denemek istiyorum. Zaten bir de bu çıksaydı çıldırırdım büyük ihtimalle. Vallahi YouTube'a bırakırdım. Bir de bu çıksaydı, bu karakter eve çıksaydı. Bunu da ilk defa deneyeceğim gerçekten şu an. Şöyle bir bakıyorum. Ulan bayağı uzağa atıyor. Şöyle. Allah internet. İnternet. İnternet sakin ol. Heh, bir daha deneyelim şöyle. Süper gücünü şu an denemek güzel vuruyor arkadaşlar. Süper gücünü de şuraya attım mesela. Neymiş bu? Evet attım. Ne oluyor bunda? Şu an aha 3 tane yavru bir şey çıktı. Bir tane de attım. Ama onlar zehir veriyor bir daha bu arada. Zehir veriyor ve canları düşüyor gitgide. Vallahi güzel. Zehir veriyorsa iyi lan. Bir daha deneyelim şöyle. Attık bayağı. Bayağı bir attık. Neyse. Güzel bir karaktermiş arkadaşlar eve. Bu arada bu video yayınlandıktan sonra da büyük ihtimalle size gelecek video. Hemen onun da sürprizini yapalım. Sürpriz olmuyor ama yapacak bir şey yok. Triatlon mücadelesinin videosu gelecek arkadaşlar. Haberiniz olsun. Sonunda mega kutu veriyor. Şöyle bedava mega kutu veriyor. Mega kutuya gelene kadar da size öncelikle 300-600 altın veriyor birinci aşamada. İkinci aşamada 800 1000 yıldız jetonu veriyor. Üçüncü aşamada ise şöyle topladığımız zaman 300, 400, 500, 900 de jeton veriyor arkadaşlar. Haberiniz olsun, bunu da yapacağız inşallah. Neyse, video beğenseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz aşağıdan kanala abone olup bildirimleri açarsanız gerçekten çok sevinirim. Videonun sonuna geldik. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bir dahaki videoda ne istiyorsunuz bu arada, onları da aşağılara yazın. Aşağı hemen yorumlara bırakın. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.